Görmüyor musun? Üç kişinin gizlice konuştuğu yerde dördüncüsü mutlaka O'dur. Beş kişinin gizlice konuştuğu yerde altıncısı mutlaka O'dur. Onlar ister daha az ya da daha çok olsunlar ve nerede bulunurlarsa bulunsunlar, O mutlaka onlarla birliktedir. Sonunda O, kıyamet gününde onlara yaptıklarını haber verecektir. Çünkü Allah her şeyi çok iyi bilendir. Sen birbirleriyle gizlice konuşmaları yasaklandığı halde yine de günah işlemek, düşmanlık ve Allah'ın elçisine karşı gelmek konularında birbirleriyle gizlice konuşmak suretiyle yasaklandıkları şeylere dönenleri görmüyor musun? Onlar sana geldiklerinde seni Allah'ın selamlamadığı bir şekilde selamlamaktadırlar. İçlerinden de bu söylediklerimizden dolayı Allah bize azap etse ya demektedirler.